Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynamaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Chapter 2'ye geçiş yapacağız. Daha çok kere oynamıştık Chapter 2'ye ama ne yapalım? Habire sıkıntılar yaşattırdı bize. Ondan tekrar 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 oynamaya başladık. Ne yapalım? Bir şekilde tekrardan oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolarımıza gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı yorum yazmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Artık abone istemiyorum arkadaşlar. Abone olup olmamak size kalmış. İsteyen olabilir, istemeyen olmayabilir. Ama 1000 abone olmamıza çok az kaldı diyorum şimdiden. Umarım bir aboneye ulaşırız. Ne diyeyim? Açıklama kısmında kartlarını koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GAMER MEK YouTube kanalının linkini bırakacağım. Takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu arkadaşın fareleri varmış. Farelerden korkuyormuş. Evet, farelerden korkuyormuş. Biz de onu korkutacağız.
Stay away from my delicious cake.
Şimdi hemen hızlıca gidelim. Bir dakika arkadaşlar, hemen interneti kapatıp. Evet arkadaşlar, interneti kapattım. Diğer türlü zırt pırt bildirim gelecek telefona. Şimdi hiç gelmez. Allah geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Kaç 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 geliyor. Sen. Allah. Evet, bunu aldım. Allah yine geliyor ya.
I will make sure you'll never bother me again.
Tamam, şuradan çıkalım. Şu aşağı inelim. Bodrum katına. Kapat. Bunların kapanları var. Kapanları neredeydi bunun?
Wow.
Ha doğru, kapanlarını da biz kendimiz buluyorduk. Tamam tamam. O da yukarıdaydı. Ya bir git başımdan Allah. Lan.
What are you doing in my house, you little brat?
İstemiyorum. Geç. Ya geç. İstemiyorum. Allah Allah, internet kapamadım ben ya. İnternet kapadım. İnternet kapamama rağmen nasıl reklam çıkıyor? Al işte ya. Arkadaşlar internet kapadım ve internet kapamama rağmen yine reklam çıkıyor ya. Ben anlamadım bunu. Nasıl bir şey bu ya?
Ugh, rats!
Stay away from my delicious cake.
Ne diyorsun lan? Terbiyesiz. Fareden korkuyor. Hemen hocayı çıldırtacağız. Bu bölümde çıldırtacağız. Hemen hızlı bir şekilde şunu fare kapanını alalım. Farelerin. Neredeydi o da? Burada. Burada mıydı? Yok. Burada değil. Karşı odadaydı. Hemen hızlı bir şekilde karşı odaya gidelim. Lan nasıl fark ediyorsun buradan?
Punish you, you little rascals!
Radarına bak sen. Öyle bir radar gücü var ki ta yukarıda uzakta bir yerde olan şeyi şıp diye görebiliyor. Nasıl göz var lan sende? Şimdi.
Wow.
Al.
What are you doing in my house?
Alamadım yine ya. Arkadaşlar ben o şeyleri toplayayım. Farelerin olduğu yerde buluşalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer gizli bir şekilde girdim hocanın evine ve eşyalarımızı aldık. Şimdi buradan dışarı çıkıp o farelerin olduğu yere gideceğim. Evet, buradan hemen girelim bodrum katına. Evet. Neredeydi? Kapanı nereye koyduk? Fare kapanını. Fare kapanı ne tarafa koyduk ki? Atıyor muyduk acaba? Ha tamam. Koydu. Al. Fare de koydum bunu. Ha tamam, şimdi oldu.
Wow.
Tamam, fareler girdi. Şimdi fareleri aldım. Aha. Kirlendi üstü. Kirlendi. Biz bunu nereye koyduk? Ha tamam, hatırladım. Ne bağırıyorsun lan? Manyak ya. Heh, buraya koyduk. Tamamdır. Gel hadi gel. Evet arkadaşlar. Hocamız geliyor.
<laughs> I really am the best chef in the world.
Göreceksin sen şimdi. Dünyanın en güzel yemeğini ben yapayım diyorsun ama göreceksin sen gününü şimdi. Gel gel.
<laughs>
My cake! My precious cake!
Gördün mü? Fareler çıktı, korktum farelerden. Ne diyor? Ha. Tamam, enstrümanına dinamit atacağız. Tamam. Yani hemen hızlı bir şekilde onu da yapalım. Videomuza son verelim arkadaşlar.
Why hold a singing competition?
Nedense Chapter 1'den sonraki chapter'ların bölümleri kısa.
No one can sing better than I do.
Chapter 2'nin 5 bölüm. Chapter 3'ün de 5 bölüm. Chapter 4'ün kaç bölüm bilmiyorum. Chapter 4'e daha geçmedim. Şimdi müzik. Burası şey. Spor odası burası. O şey neredeydi? Bura banyo. Bura yani yatak odası gibi bir şey.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Bura hocanın kendi odasıymış. Hemen şuraya bakalım hızlı bir şekilde. Lan nereden görüyorsun beni ya? Sonra odaya. Şimdi tamam, buldum. Odayı buldum da bu beni takip ediyor.
I will make sure you'll never bother me again.
Bana eşya gerekiyor. Bakalım var mıymış? Aldım. Aldım bunu da. Hadi bunu da alayım. Bu şekilde aldık arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım? Yoksa bulamazdık. Çünkü unuttum nerede olduklarını. Şimdi şunu aç. Aa dur. Şuradan tornavidayı alacağım. Çabuk çabuk.
Am I not the best singer in the world?
Çabuk. Lan geldi. Vallahi yaptım. Son anda yaptım. Son anda, son anda, son anda, son anda.
I will make sure you'll never bother me again.
Son anda yaptım. Bu ne işe yarıyor lan? Bunu anlamadım ben.
<clears throat> Oh, please promise me that sometimes you will think of me.
Olmadı. Retry diyelim. Ve tekrardan başlayalım.
Çünkü benim hatırladığım kadarıyla sadece o bataryayı şey yapıyorduk. Bataryayı koyuyorduk şeyi. Dinamiti yerleştiriyorduk. O direkt bataryaya geçiyordu. Bu böyle değildi.
Huh. Why hold a singing competition?
Demek ki değiştirmişler bunu.
No one can sing better than I do.
Benim onları bulmam lazım eşyaları. Nerede olduklarını bilmiyorum ki. Çekiç var burada. Testere, makas. Burada da çok bir şey yok. Yeşil anahtar var. Burada da öyle bir şey yok. Ne tarafta olur ki o eşyalar? Ha bak burada mum bu. Lan.
Stay out of my house, you little brat!
Allah Allah. O eşyalar nerede acaba? Burada olmaz. Burada ne işi var onların? Ha bak yapıştırıcıyı buldum. Ha bunu da buldum. Bize sadece dinamit gerekiyor.
I'm definitely the best chef in the world. <laughs>
Dinamiti bulamadım bak mesela. Dinamiti bulamadım. Acaba. Dur lan. Aklıma geldi. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Buraya geleceğim tekrar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Havai fişek buldum ama bilmiyorum işe yarar mı yaramaz mı? Açılsın bataryanın kapağı. Yok, işe yaramıyor. Mecburen satın alacağım. Çünkü bulamadım. Şimdi şunu şöyle yap. Bir dakika.
Am I not the best singer in the world?
Anahtarmış o. Ya bir git başımdan ya.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Ya bir git başımdan ya. Allah Allah, bir türlü tamamlattırmadı. Ne yapalım arkadaşlar, bir dahaki bölüme kaldı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında link kartlarını koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GamerMek YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı unutmayın diyorum. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.